Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bankanızdaki Türk liralarıyla nasıl global piyasalardaki kripto paraları alıp satarsınız bununla ilgili konuşacağım. Videom birkaç bölümden oluşacak. İlk bölüm nasıl başlarız? Öncelikle kendi adınıza bir banka hesabınız olması lazım. Bu banka hesabında para olması lazım. İkinci adımsa bir Türk borsasına üye olmanız gerekiyor. Ben burada sizin için BTC Türk Pro'yu öneriyorum. Çünkü destek hizmetleri çok hızlı. İçinde de birçok coin bulunuyor alıp satabileceğiniz. Bu adımımızda arkadaşlar BTC Türk Pro'ya üye oluyoruz. Üye olduktan sonra da kendimizi böyle bir sayfada buluyoruz. Bu sayfada bizim kimlik doğrulamamızı ikinci seviyeye yükseltmemiz gerekiyor. Yani bizden işte kimliğimizin ön ve arka yüzünü isteyecek. İşte belki selfie isteyebiliyor. Selfie isteyecek. Bunları tamamlamamız gerekiyor. Sizin bunu yapabilmeniz için BTC Türk Pro'ya telefonda da web sayfasında da girdiğiniz zaman çekme kısmına geleceksiniz. Çekme kısmına gelip kripto para çek derseniz eğer herhangi bir şeye basarsanız sizin karşınıza işte ikinci seviyeye yükseltme penceresi gelecektir. Buradan ikinci seviyeye yükseltebilirsiniz. Bu arada akıllarda soru işareti kalsın istemiyorum. Kimlik doğrulaması yapmazsanız ne olur? Hemen ondan bahsedeyim. Kimlik doğrulamasını yapmazsanız eğer Türk lirasını atarsınız. İçeride işlem yaparsınız. Dolar olsun, coin olsun alıp satarsınız. Sonra Türk lirası olarak hesabınıza geri çekebilirsiniz. Burada hiçbir sorun yok. Ama ikinci seviyeye yükseltirseniz buradan kripto para çekebilirsiniz. Bak az önce ne dedim? Türk lirası çekebilirsiniz dedim. Şimdi kripto parası çekip başka bir borsaya aktarabilirsiniz. Yani global bir hesaba ya da başka bir Türk hesabı da olur. Herhangi bir yere kripto para çekebilmeniz için ikinci derece seviye doğrulaması yapmak zorundasınız. Banka hesabınızdan Türk borsasına kripto para aktarabilirsiniz artık. Bu aktarma işlemini yaparken dediğim gibi banka hesabının sizin adınız olması lazım. Ve ayrıca para aktarırken de aktaracağınız paranın hani en azından minimum 10 doların altında olmaması lazım. Mesela 11 dolar, 12 dolar, 13 dolar bu civarda bir para aktarırsanız hani işlemlerde sizin için daha iyi olur. İleride böyle ufak tefek transfer ücretleri kesilse bile sıkıntı yaşamazsınız. Onun haricinde kimlik doğrulamada bir sıkıntı yaşarsanız işte birkaç defa attınız diyelim kabul etmedi. Mutlaka canlı yardıma bağlanın. Biz daha önce böyle bir sorun yaşadık. Canlı yardıma bağlandığınız anda size hemen yardımcı olup kendi elleriyle sizi ikinci seviyeye geçiriyorlar. Gerçekten bayağı hızlı oluyor. Yani 3-5 saniyede işimize çözmüşlerdi. Çok da mutlu olmuştuk. Ayrıca para yatırmak için de yatıra gelip yatırın üzerinden Türk lirası yatır derseniz eğer burada Akbank, Vakıfbank, Ziraat Bank gibi Bankaların kendilerine ait olan IBAN'larını görebilirsiniz. Buradan IBAN'ı kopyalarsınız. Direkt olarak işte mobil bankacınıza girip yapıştırdıktan sonra hani 24 saatlik 1 milyon TL'lik bir yatırım yapabiliyormuşsunuz. Bunu yapabilirsiniz. Altına herhangi bir açıklama yapmanıza gerek yok. Zaten banka size aitse banka hesabınız, zaten burası da sizin hesabınıza ait. Çok hızlı bir şekilde belki birkaç dakika içerisinde bile hesabınıza para yansıyacaktır. Şimdi arkadaşlar her şeyi baştan sona bir gözden geçirelim. Banka hesabımız var. TR hesabımız var. İçerisine para attık. Kimlik doğrulamasını yaptık. Şimdi sonraki adıma geçiyoruz. Bir tane global borsa seçip ona üye olmamız lazım. Ben burada Binance Global'i seçeceğim tabii ki. Yani siz ilk defa bu işlere giriyorsanız direkt Binance Global'e üye olabilirsiniz. Ancak Gate.io borsası da, işte MXC borsası da, KuCoin borsası da aslında çok kullanışlı ve büyük avantajlar sağlayan borsalardır. Ama ilk defa oluyorsanız önce bir Binance'a girin tabii ki. Üye olurken de ben size aşağıda linkler bırakacağım. O bıraktığım linklerden tıklayıp borsaya üye olabilirsiniz. Hemen şöyle göstereyim. Bir önceki videomda bıraktığım gibi mesela Binance Global borsası için demişim. Tıklıyorum. Tıkladığım zaman bana ülkemi soruyor. Türkiye'yi seçiyorum. Onaylıyorum ve e-postayı ve şifreyi girdikten sonra burada yapmam gereken şey sonraki prosedürleri tamamlayıp sisteme giriş yapmak. Sisteme giriş yaptıktan sonra ne yapacağım? Yine aynı yere dönüyoruz. Kimlik doğrulaması. Bakın burada kimlik doğrulaması bir öncekinden çok daha önemli. Neden diye soracak olursanız. Kimlik doğrulaması yapmazsanız eğer, diyelim ki BTC Türkiye girdiniz, parayı attınız, ondan sonra bu hesabı aktardınız. Bu hesabı aktarmanız için bir kere kripto para olarak atmanız gerekiyor. Kripto para olarak attığınız şeyi kripto para olarak çekebilirsiniz. Kripto parayı çekebilmeniz için ikinci seviye kimlik doğrulama yapmanız gerekiyor. İkinci seviye kimlik doğrulama yapmazsanız paranız orada kalır. Hiçbir şey yapamazsınız. Hani illaki kimlik doğrulaması yapılacaktır. Hani şimdi yapmasanız sonra bile yapabilirsiniz. Ama acil bir durumda büyük sıkıntılara girebilirsiniz. O yüzden hangi borsaya giriyor olursanız olun mutlaka kimlik doğrulaması yapın. Yani sizin hayatınızdan çok bir şey kaybettirmez. Birkaç dakikanızı alır. Olmuyorsa bir daha denersiniz, bir daha denersiniz. En azından içiniz rahatken, içiniz ferahken yapın ki hani sonra sıkıştığınız zaman size problem çıkarmasın. Evet arkadaşlar. Global hesabınıza girdiniz. Kimlik doğrulamanızı yaptınız. Kimlik doğrulamanız da şurada görünür. Açılsın. Doğrulandı diyor, tamamlandı diyor. Kripto para yatırımı sınırsız. Kripto para çekme limiti 100 BTC günlük. Tamam, artık kafamız rahat. Bu saatten sonra BTC Türkiye yatırdığımız Türk lirasını dolara çevirmek kalıyor. Niye dolara çeviriyoruz? Çünkü global borsalara Türk lirası atamıyoruz.
Hemen TR'ye gelelim. TR'ye USDT. Geldik. Burada piyasa ve limit olarak alabiliyoruz. Piyasadan almak demek. Yani şu anki piyasa değeri ne? Mesela 11.227 değil mi? Almak istediğiniz tutar. İşte 1000 TL'lik almak istiyorum deyip USDT al derseniz 1000 TL'lik Türk lirasını USDT yani dolara çevirir. Ne kadarmış? 88 dolarmış. Limit derseniz diyelim ki bu size yüksek geliyor. 11 liradan almak istemiyorum ben. İşte 11.1'den almak istiyorum. O zaman diyeceksiniz ki işte ben 100 dolarlık almak istiyorum ve işte senin ne kadar ödemen gerekiyor? 11.111 TL ödemen gerekiyor. Bu işlemi yaptıktan sonra sizinle beraber BTC Türk Pro'dan başka bir global borsaya para aktaralım. Hemen başlıyoruz. Şimdi dolarımız da var artık. Yapacağımız işlem BTC Türk Pro'da çek demek. Ama kripto para çek demek. Hemen geliyorum. Ne diyeceğim? USDT'yi yazıyorum şuradan. USDT yani Tether. Tron TRC20 çekme adresi diyor. Çekme adresi de sizin global piyasadaki hangi cüzdana göndermek istiyorsanız parayı onun cüzdan adresini istiyor. Sizin yapmanız gereken şey şu. Binance'a girip cüzdan spot yatırıma çekmeye basıyoruz. Buradan yatırma diyoruz. Çünkü öbür taraftan çekiyorduk hatırlarsanız. Buraya yatıracağız. Yatıracağız ama ne yatıracağız? Hemen geliyorum. USDT. Kripto para yatıracağız. A seçin diyor. Tron TRC20. Bakın burası çok önemli. Çünkü bakın burada da Tron TRC20'yi seçtik. Eğer aynı şeyi seçmezseniz paranız boşa gider. Yani o işlem havada kalır. Paranız geri mi gelir? Artık aylar sonra mı gelir veya hiç mi gelmez bilmiyorum. O yüzden bu işleme dikkat edin. USDT'yi seçtikten sonra TRC20 Tron seçeceksiniz. Buraya geliyoruz. Bakın Binance'dan TRC20'yi seçtik. Adres burada. Direkt kopyalama deyin. Kopyalandı diyor. Görüyorsunuz. Geldiniz buraya. Yapmak istediğiniz işlemi seçin. Yeni adres tanımla diyeceksiniz siz. İşte Binance Tron USDT diyelim. Adresi yapıştırdım. Tanımla dedim. Bana bir tane güvenlik SMS kodu gönderecek. 039 930 039 930. Ha doğru. Evet. Zaten bununla bir kayıt girdiniz diyor. Yani benim böyle bir kaydım var zaten. O yüzden siz buraya girdikten sonra hemen seçeceksiniz. Ben MXC'yi seçeceğim. MXC'ye yatıracağım. Tether TRC20. Evet. Geldim.
Bakayım. 7KG. Evet, bunlar birebir aynı. Ben yine de ne olur ne olmaz MXC Tron USDT yapalım. Aynı işlemi bir daha yapacağım. Yani sonuçta belki bir karışıklık olabilir. Paramın boşa gitmesini istemem. Onayla. Evet, bu da aynısıymış demek ki. Hemen şu MXC'yi seçiyorum. Ne kadar yapabilirim? 29 dolar 27 sent yatırabiliyorum. Tamamını çekme isteği göndereceğim. Onaylıyorum. Şu anda bekliyoruz. E-posta onayı bekliyor. Fark ettiyseniz e-posta onayı yapacağız şimdi. Evet. Burada e-posta onayımız geldi. Bu e-posta bir saat süreli geçerlidir diyor. Bir saat içinde buna eğer cevap vermezseniz böyle bir istek yok olacak. Çekme isteğini onayla dedim. Tether çekme işlemi duyuru. Başarıyla tamamlanmıştır. Tamamdır. Bu kadar. İletildi diyor. Şu an bekleyeceğiz. Çekme isteklerine geldim. Tron'a geliyorum. Evet, gördüğünüz gibi. Aa, gelmedi pardon. Yukarı çıkayım. Heh. Herhangi bir işlem dökümü yok. Bekleyeceğiz. Kuyrukta diyor. Bu tamamlandıktan sonra sizle birazdan paylaşacağım. Biraz bekledikten sonra onaylandı yazısı geldi. Az önce kameramdan dolayı bunların hiçbiri görünmemiş. Şu onaylandı yazıları ve transfer ücreti görünmemiş gördüğüm kadarıyla. 25 centlik bir transfer ücreti var dediğim gibi. Ben 30 küsür dolar yatırdım. 25'ini zaten çekti. Yine MXC'ye geliyorum. MXC'de de benim normal 91 tane MX token'ım vardı. 29.27 dolarım da gelmiş. Gördüğünüz gibi 29.27 olduğu gibi gelmiş. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Daha başka sorularınız olursa, aklınıza takılan bir şey olursa mutlaka yorumlara yazın. Videoyu beğenip beni takip etmeyi, abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.